Brawl Stars ama kutuları açmadan birinci olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kutuları açmadan birinci olmaya çalışacağız. Şimdiden videomu izleyeceğiniz için ben teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızın da bu tarz olması için lütfen bu videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve botlar çıktı nedense karşıma. Ya çok kolay hesaplaşma yani.
Invisibility.
Abi. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bir sonraki videomuz için bay bay.